Deste orta boyla, küçük orta küçük boyda müsabaka yapacak pehlivanlar selevatlanmak üzere er meydanına. Deste orta Oğulcan Çınar. İsmini okudum pehlivanlar gelecek. Oğulcan Çınar, Alihan Karapınar, Selahattin Harmanda, Adem Güder. İsmini okudum pehlivanlar çok acele bir cazgırın yanına.
Pehlivanların dikkatine, galip gelen pehlivanlarımız sahanın köşesinde cetvel hakemliğimiz var. Lütfen isimlerinizi yazdırınız. Tekrar ediyorum. Galip gelen pehlivanlar sahanın köşesinde cetvel hakemliğine giderek isminizi yazdırsınlar. Yenilen pehlivanlar lütfen sahayı terk etsinler.
Yusuf Eymen dal. Hep sen ol aşağıda oğlum.
Kafasına, kafasına bastır. Çantan. Yusuf. Güreşçiler çantalar nereye bakıyor?
Bilmiyorum abla. Herkese güreş geldi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yusuf Eymen.
Teşvik iki boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir. Evet, teşvik iki puanlama saati.